Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Kerem ölmesin, Baran ile Dilan bütün zorlukların üstesinden gelsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sabiha ise Cevahir'le işbirliği yapmasın ve Dilan'ı her zaman korusun diyorsanız beğen tuşuna basın ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Sabiha'nın hastaneye gelmesiyle Baran çılgına dönecek. Fakat Sabiha en son yaptığı kötülüklerin farkına varıp Dilan'ın kendisini affetmesi için elinden geleni yapacak. Çünkü en son Cevahir'le konuştuktan sonra Dilan ile Baran'a borçlu olduğunu söylemişti. Ve Cevahir Sabiha ile konuşup kendisiyle işbirliği yapmasını istese de Sabiha artık Cevahir'in Baran'a ve Dilan'a kötülük yapmaması için elinden geleni yapacak. Baran şimdilik Sabiha'nın düğünü tarattığını bilmese de ileriki bölümlerde Sabiha gerçeklerin ortaya çıkmaması için elinden geleni yapacak. Fırat ise en son Gül'le konuşup tekrar bir başlangıç yapmalarını istese de Fırat bunda başarılı olamayacak. Çünkü Gül bu konuda kendini uyarmıştı ve Gül her zaman Fırat'tan kaçmaya devam edecek. Derya ise en son yurt dışına kaçmak istese de en son Fırat ile Baran Derya'nın yerini öğrendi ve Derya'yı yakalayıp ondan Kerem'in intikamını almak isteseler de bu o kadar kolay olmayacak. Çünkü Derya'nın arkasında onu kullanan birileri olacak ve Derya'yı bu konuda koruyacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.